Mutluluk nedir? Mutluluğu yüzyıllar boyunca herkes aramış. Hatta bununla ilgili bir sürü hikaye de var. Bir sürü akım, felsefe, saatlerce bunun üzerine konuşabiliriz ki bundan sonraki süreçte de hepsini parça parça anlatmayı planlıyoruz. Şimdi ben sizlere şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Mitolojide geçer. Bilgeler toplanmışlar. Demişler ki mutluluğu saklayalım. İnsanlar mutluluğu saklarsa onun ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu fark ederler demişler. Bir tanesi demiş ki bilgelerden ormanlara saklayalım, ağaçların arasında kaybolsun ve onu arayıp bulamasınlar. Bir tanesi de demiş ki ya demiş niye ormanlara saklıyoruz, denizlere saklayalım, onun içerisinde bulamazlar. Bir tanesi de demiş ki ya demiş niye bu kadar deniz, orman diyorsunuz, gelin dağların tepesine Everest'te saklayalım, oradan arasınlar. Sonra bir tanesi de çıkmış demiş ki ya demiş neden bir yerlere, daha farklı yerlere saklıyoruz ki, İnsanlığın içine saklayalım, dönüp de bakmak aramaz, aramak akıllarına gelmez. Aslında bu hikaye şunu gösteriyor ki mutluluk gerçekten içsel bir yolculuk. İçimize döndüğümüzde, kendimizi tanıdığımızda, kendimizi sevdiğimizde daha çok iyi hissedeceğimiz, fark edeceğimiz bir süreç. O yüzden mutluluğun tanımlamasını bir sürü dediğimiz gibi anlatabiliriz. Ama sade ve sadece kendimize dönmek, özümüze dönmek, kendimizi sevmek, fark etmek bizim için mutluluğun ilk anahtarı olarak söyleyebiliriz.